Bir ırmak üzerine açılır kapanır köprü yapmak için çalışma yapan inşaat mühendisi Kayra bunun için bazı hesaplamalar yapıyor. Homojen köprü kapaklarının toplam ağırlığı iki G olup bu kapakları taşıyacak halatlar belirleniyor. Buna göre yapılacak, kullanılacak homojen halatlar en az kaç G ağırlık taşıyabilecek kapasitede olmalı şeklinde sorulmuş. Şimdi toplam ağırlığı iki G olduğu için bir kapağın ağırlığının G şiddetinde olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki halatlarla aynı açılarla bağlandığı için ipteki gerilme kuvvetleri de eşit büyüklükte olur. İpler bunu pozitif yönde döndürmeye çalışıyor. Ağırlığımız da eksi yönde döndürmeye çalıştığı için artı yöndeki torku eksi yöndeki torku eşitleyeceğiz. Şimdi bundan sonra T'nin torkunu alırken tabii T'nin e, dik olarak verilmemesinden dolayı bir yatay bileşeni var. Ama uzantısı dönme noktasından geçtiği için torku sıfır. Düşey bileşenini alacağız. Aynı şey burada geçerli. İki tane aynı şeyi yapacağız. Yani düşey bileşeni sinüs alfa olduğu için sıfır nokta sekiz T. Burası da sıfır nokta sekiz T olmuş oldu. Şimdi bunların torklarının toplamı iki tane aynı şeyden yapmaktansa bir tanesini iki katını alalım. sıfır nokta sekiz T çarpı dik uzaklık. E, ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığına D, toplam uzunluğuna da iki D diyelim arkadaşlar. Burası D, burası D olsun. O zaman sıfır nokta sekiz T çarpı iki D'den iki tane var. Eşit olacak neye? Ağırlığın torkuna G çarpı D'ye eşit olmuş olacak. D'leri sallayalım buradan. dört kere sıfır nokta sekiz üç nokta iki T eşittir G olmuş oldu. Bize T ip gerilmesi kaç G'dir diye sorduğu için G bölü üç nokta iki olması lazım. O zaman bu da otuz iki bölü on olduğu için on bölü otuz iki G olur. O da arkadaşlar ikiye bölerseniz beş G bölü on altı şiddetinde bir ip gerilmesine dayanabilecek bir vaziyette olması lazım. Demek ki arkadaşlar bir ipteki halattaki gerilme kuvveti en fazla, şey en az beş G bölü on altı şiddetinde olmalı. Ağırlığı P olan cisim uzunlukları eşit genleşme katsayıları sırasıyla alfa K alfa L alfa M olan K L M tellerinin şekildeki gibi bağlandığında tellerdeki gerilme kuvvetleri eşit T K T L T M oluyor. K L M genleşme katsayıları arasındaki ilişki olduğuna göre e, sistem daha soğuk bir ortama götürüldüğünde ve daha sıcak ortama götürüldüğünde tellerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklüğü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar M telindeki ip gerilmesi cismin ağırlığına eşit olmuş olacak. Soğutsan da ısıtsan da buradaki tellerin M telindeki gerilme kuvveti değişmeyecek. Şimdi soğuk bir ortama götürdüğümüzde ne oluyor? Soğuk bir ortamdayken K'nın tabi haliyle büzülmesi L'den fazla olacak. K çok fazla büzülecek şöyle. L de bundan az büzüleceği için bu tarafa doğru yaklaşmış oldu. Yani görünüm itibariyle şöyle bir görünüme sahip olmuş oldu.
O zaman K ve L'deki ip gerilmesi eski durumuna göre artacak arkadaşlar. Neden artıyor? Çünkü aradaki açı eskisine göre daha büyük oldu. Şimdi sonuçta M telindeki gerilme kuvveti değişmiyor. Bu değişmezken kuvvetler arasındaki açı artınca bileşkenin azalması gerekiyor. Ama onu dengeleyen M telindeki e, gerilme kuvveti değişmediği için haliyle arkadaşlar bu iplerde gerilme kuvvetlerinin de artması lazım. Yani bir kere T M en düşük olacak. T M en düşük değere sahip olmuş oldu. Diğerleri arttı. Peki K büyük, L büyük. Arkadaşlar K daha fazla büzüldüğü için karşısındaki açı L teline göre daha küçük olmuş oluyor. K'nın karşısındaki açı daha küçükse değeri daha büyük. Çünkü Lami teoremine göre kuvvetler karşılarındaki açılarla ters orantılı. O zaman K'nın karşısındaki açı küçük olduğu için L'ye göre K'nın gerilme kuvveti L'den daha fazla olmalı. O halde T K büyük T L şeklinde sıralama doğru sıralama olacak. Yani birincisini arkadaşlar bulduk. Gelelim ikincisine. Sıcak bir ortama götürdüğümüzde bu sefer tersi gerçekleşecek. Yani bu sefer tellerin boyları artacak. Yine M telindeki gerilme kuvveti değişmeyecek. M telindeki gerilme kuvveti değişmiyor. Fakat, fakat arkadaşlar diğer iplerde gerilme kuvvetine baktığımızda sıcak bir ortama götürdüğümüzde bu sefer şu tarafa doğru bir yönelmeye sahip olacak. Böyle bir durumda arkadaşlar şöyle bir gerilme olmuş oldu. M'deki gerilme kuvveti yine değişmedi. Diğer iplerin karşılarındaki e, açılarda ne meydana geldi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ilk durumuna göre M'yi dengelemesi için kuvvetler arasındaki açı eskisine göre küçüldü. Küçülürse ip gerilmeleri azalacak ki aynı kuvveti dengelesin. Yani her iki ipteki gerilme kuvveti de azalacak. Her iki ipteki gerilme kuvveti de azalacağı için bir kere M'nin en büyük olması gerekiyor. M en büyük çıkacak. Ondan sonra da arkadaşlar karşılarındaki K ve L'nin karşılarındaki açıya bakıyorum. L'nin karşısındaki açı K'ya göre daha küçük. Ondan dolayı L'deki gerilme kuvveti K'dan daha büyük. O zaman L'deki gerilme kuvveti de K'dan büyük olduğu için M, L, K şeklinde bir sıralama, yani cevabımız A seçeneği olur diyeceğiz. Ahmet ve Mehmet bir yarışmada O noktası etrafında dönebilen uzun bir kalasa kuvvet uygulayarak döndürmeye çalışıyor. Kalasa, kalası uygulanan kuvvet yönünde döndürüp kalası aynı yükseklikteki kovayı deviren yarışmayı kazanacaktır. Ahmet ve Mehmet kalası şekildeki R ve P bölgelerinin ortasından kuvvet uyguladıklarında kalas dönmüyor. Şimdi orta noktalarına kuvvet uyguladıklarında diyor R ve P bölgelerinin dönmüyorsa demek ki bunun arkadaşlar Ahmet'inkisine F bir diyelim uyguladığı kuvvete F bir. Buna da F iki diyelim arkadaşlar uyguladığı kuvvete F iki, biraz şekilde kayma olmuş gibi arkadaşlar. F bir çarpı bakın burası iki buçuk birim beş bölü iki eşittir. F iki çarpı yedi bölü iki, F iki çarpı yedi bölü iki dediğimizde F birimiz F ikimizden büyük. F bir bölü F iki oranı yani yedi bölü beş imiş arkadaşlar. Tamam.
Buna göre hangileri doğru? bir. Ahmet ve Mehmet bir yönünde bir bölme kayarak ilk durum ile aynı büyüklükte kuvvet uygularsa yarışı Mehmet kazanır. Şimdi bir yönde hareket ettiğimizde arkadaşlar Ahmet'in torku ne yapacak? Azalacak. Mehmet'in torku ne yapacak? Artacak. Ahmet'in azalıp Mehmet'in artıyorsa Mehmet baskın gelecek. Tork yönüyle yukarı doğru kaldırıp kovayı devirecek. Mehmet kazanacak. Doğru. Ahmet iki yönde, Mehmet bir yönde bir birim kayarsa, Ahmet iki yönünde, Mehmet bir yönünde bir birim kayarsa, kuvvet uygularsa kalas yine dönmez. Bakın şimdi arkadaşlar, bu bir bölme kaydığında bunun kuvvet değeri büyük, diğerinin kuvvet değeri küçük. Ondan dolayı bir bölme kaydığımızda o zaman Ahmet'in tork değeri daha fazla artmış, Mehmet'in azalmış olduğu için kalasımız Ahmet'in torku yönünde dönmüş olacak. Yani dönmez dediği için yanlış. Ahmet ve Mehmet uygulanan kuvvetin büyüklüğünü eşit miktarda artırırsa yarışı Mehmet kazanır. Arkadaşlar eşit miktarda artırdım. Ahmet ve Mehmet'in uygulanan, uyguladıkları kuvveti artırdığımızda eşit miktar. Mesela bir bölme artırdım. Bu bir F artınca F çarpı iki buçukluk torku, bu F çarpı üç buçukluk tork oluyor. Yani Mehmet'in torku daha çok artmış oluyor. Daha çok arttığı için Mehmet yarışı kazanmış oluyor. Yani üç de doğru olduğu için cevap bir ve üç, C seçeneği doğrudur.